Susmayan bir çığlık. Şehrin duvarlarında ve içimin ücralarında. Dinmeyen bir tayfun gibi. Varlığın var ya, varlığın. Yaşam denilen eylemin sıkı nefes alışları gibi. Kalabalık bir sessizlik içinde kaybolmak, yokluğuna yazılan uzun bir şiirdir. Belaların cilit attığı, karanlığı gıda bellemiş bir tenhasında şehrin kökünden yanmaya başlayan su ağaçlarının harareti. Elimin yüzümün buruşma sebebi, sensizlik dediğim deryaya dalmış oluşumdur. Vurgun kine vurgun. Çölde unutulmuş kum saati gibiyim bugünlerde. Her serabın gölgesinde asırlar var bitmeyen. Devriyeden dönen uğultular sarmış dünyalarımı. Hasret türküleri var dilimde, dilimin döndüğü kadarıyla. Bir hatıraya mağlup olmuşum bu yüzdendir. Bu yüzdendir yokluğuna sarılışım. Kinden, öfkeden bir iz bulamazlar. Bu sövmek bilmeyen dil, sevmek için yaslanmış masal dağlarına. Tebessümden salkımlar asılı sevda bağlarıma. Kaç kervan yürüdü kumlara gömüle gömüle. Söyle, söyle bu sevdanın beraati gözlerinin içiyle mi el ele? Küflü bir kalemden çıkmış şiir bilsin herkes bunu. Tarihin küçük bir aralığında apansız uçan anka. Hani rüyalar vardır bitmesin istediğin, tatlı bir tebessüme maruz bırakın. Bırakın beni, bırakın bu bilinmez döngüde. Benim ak buluttan küheylanımdır yokluğun. Hani kırk yılda bir gibi, hani kanılmayan su, hani dört duvar arasında kendi içinde kayboldu. Yıkıla yıkıla ölüme duruşumu seyretsin alem. Üç günlük dünya değil mi içinde heves bırakmayan? Taşlı sopalı bir kavgadan yara bere içinde çıkan. Biri ben değilim. Ben ayaklarımın değil, yüreğimin götürdüğü yerdeyim.
Katliam senaryoları dolu dizgin geçer zihnimden. Zihnim dev kayaçların birbirine yanaştığı alan. Dar boğazlarda mahsur kalmış gemiler gibiyim. Fayda etmiyor en usta kılavuz kaptan. Emsali olmayan hazinem var benim. Adını insanlığın duyurmadığı mücevherlerim. Böyleyken düşmüşüm pusuya. Burası Sevda Vadisi dedikleri yerde oysa. Ah bu benim kolay kanmışlığım. Ah bu benim saflığım. Yokluğunla her gün savaştayım. Kan revan değil, yine de ümitlerim. Ümitlerim küllerinden doğan ankadır benim. Ümitlerim adınla başlayan, adınla süren. Fragmanı dahi saatler süren. İzlemeyen kalmasın dedim. Ümitlerimin filmidir. Bitmek bilmeyen.